Çağla!
Burak, ne oldu kaşına?
Ne söyledin Aslı'ya?
İnsanların içinde rezil oluyoruz. Sakin ol, gel içeride konuşalım biraz.
Hayır. Burada konuşacağız. Ne söyledin Aslı'ya? Cevap ver.
Ne söyleyebilirim ki?
Niye ağlayarak gitti o zaman?
Ne bileyim ben. Herkesin önünde garson olduğunu öğrenmiş olmamızı içerlemiş olabilir.
Onu özellikle buraya çağırdın değil mi? Amacın onu bu insanların önünde rezil etmekti. Özür dilemek için çağırdın falan yalan.
Ne yaptığım seni niye bu kadar ilgilendiriyor ki? Sen bu kadar insanın içinde bana onun için nasıl bağırırsın ya? Burak, kendine gel.
Asıl sen kendine gel. İlişkimiz bitti. Bunu kabul etsen iyi olur. Artık benden ve çevremden uzak dur. Nasıl onunla gidersin Aslı? Nasıl?
Çağla iyi misin?
Rahat bırak beni.